Arkadaşlar bugün yirmi iki Ekim Perşembe Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün akşamki yarışlarımız üyelere özel arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtelim. İki tane programımız var. Gündüz Ankara, akşam Kocaeli yarışları. Her ikisi de onar koşulu, toplam yirmi koşulu çift altılı bir programımız var. Ama bugün Kocaeli yine bence güzel bir para vermesini beklediğim bir programa sahip. Yani ters bir oyun da çıkabilir, normal de oyun çıkabilir. O yüzden e, temkinli olmakta fayda var. E, zor bir program. Öncelikle onu söyleyeyim. Bugünkü koşulara geldiğimizde birinci koşumuz saat on altı kırk beşte şartlı iki, dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum yarışıyla birinci altılı ganyanımızın birinci ayağı start veriliyor. Burada on ve on bir nolu safkanlar ekürü. Benim burada size önereceğim safkan son yarışında kafa burun da olsa üç nolu Karaca Kurt birinciliğiyle sonuçlandı. Ben bugün de Cemal Paso ile start alacak olan üç nolu Karaca Kurt bu güzel formuyla ben yine ilk şansı bu safkanı veriyorum. Daha sonra bir nolu Batınan, bir M A L temsilcisi olan bu safkan Mehmet Kaya start alıyor. Son iki yarışında güzel bir üçüncülük ve ikincilik elde edince ben burada da e, şansı vermek zorunda kaldım. Çünkü zorunda değilim. Yani bugün de bence yazması gereken isim olur. Daha sonra <clears throat> son yarışında e, üç nolu Karaca Kurt'a kafa burunla kaybeden dört nolu Kızıltuğ ben bugün yine e, iyi koşmasını bekliyorum. Zaten güzel bir form yakaladı. Yani bugün yarın zaten bu safkan e, yarış kazanması yani an meselesi. O yüzden dört nolu Kızıltuğ kuponlara yazacağız. Daha sonra beş nolu Koca Mehmet. Ve Özhaber'in güzel temsilcisi Galip Kılıç'la start alacak olan bu safkanda en azından ileriye dönük e, sıçramalı e, formu var. Güzel bir formu var. Yani güzel bir form yakaladı. Bence beş nolu Koca Mehmet'te kuponlara yazıp son olarak da iki nolu Fırat'ın Öfkesi. Bu Tamer'in oğlu temsilcisi de Berkan Çığla'da kuponlara yazıp bence bayağı bu şekilde geçelim. Ama üç, bir, dört biraz sanki gruptan daha ön planda. Daha sonra beş iki en azından böyle sıralama yapayım ki e, sizler de ona göre kuponunuzu yazabilirsiniz. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bir maiden yarış üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışında e, on bir safkan arasında koşulacak olan bir yerde ben biraz risk alacağım burada. Çünkü inanın program zor. Program içerisinde inanın ilk aradığım şey tek geçebilmek. Yani çok tek adayları var ama ben burada en azından bu koşuya biraz daha yakın gördüğüm için ben burada Altınoğlu Özgür Kafkas'ı sizlere Kaancan Gökçe ile günün bankosu olarak önereceğim. En azından rakiplerine göre biraz daha performansı daha iyi geldi bana. O yüzden benim bugünkü bankom Altınoğlu Özgür Kafkas olacak. Artık buraya güveneceğiz. Buradaki limanım bu Altınoğlu Safkan olacak. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde şartlı beş, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında yedi safkan arasında koşacak olan bu yerde son yarışında kısa vadede güzel bir ikincilik elde eden bir Winner Wazzer temsilcisi olan iki nolu Finish Him bence Selim İpek'le grubun en şanslı ismi olur. Bu safkanın tabii ciddi rakipleri var. Aynı koşunun dördüncüsü olan bir nolu Hold Up.
Bir Bosporus temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan safkan zaten kum performansı oldukça iyi. E, son dört kum performansına baktığımız zaman üçünü kazanmış bir isim. Bence bugün de yine iddialı isim olur. Son olarak da Mehmet Kaya'yla start alacak olan bir Apro temsilcisi olan beş nolu Rasko benim size önereceğim son isim olur. E, zaten kumda da çok iyi bir performans çıktı. Yani üç yarışın birini kazandı. Üçüncülük, dördüncülük geldiler. Yani istikrarlı bir kum performansı olan bir safkan. O yüzden iki bir beş olarak e, sizlere bu ayağı önereceğim safkanlar. <clears throat> Günün dördüncü koşusu handikap on altı, üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışına geldiğimizde burada da sekiz safkan arasında koşulacak olan bu yarışta ben önceliği kalite bir isim olan Selim Kayla start alacak olan üç nolu Mavi Kılıcı ben bu yarışı normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum. Eğer küçük ve risk sevenler için bence yani ikinci banko arayanlar için bence çok çok ideal bir banko adayı. Bugün çünkü kazanması bence en normal sonuç olur. Eğer bu safkanın yanına at yazmak isterseniz o zaman kimleri yazabiliriz? yedi nolu Bearnet, Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanın en azından rakibinin oranla yedi kiloluk bir avantajı sahip. Ve son olarak da altı nolu Senior Deniz, bir Rocco del La Paz temsilcisi Furkan Yüksel'le start alacak olan bu safkanın yine iyi bir performans yakaladı, iyi bir form yakaladı. E, bence uygun kilosuyla e, üç nolu Mavi Kılıç'ın en ufak sallantısında devreye girecek diğer isim olur. üç nolu safkan dediğim gibi birkaç adım da olsa ön planda, eğer tek atabiliyorsanız risk girmek isteyenler için, küçük oynayanlar için bence ideal bir banko. Ama at yazmak isterseniz de yedi ve altıyı da e, kuponlara ilave edebilirsiniz. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı olan bu koşuda Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum koşusunda geldiğimizde on bir safkan arasında koşulacak olan bu yerde altı ve yedi nolu safkanlarda ekürü arkadaşlar. Benim burada önceliği beş nolu Gür Doru'ya vereceğim. Bu Govak ve temsilcisi Kaancan, Kaancan mı artık bu çocuk? İkide bir bazen karıştırıyoruz. Kürşat Yılmaz'la start alacak oğlum. Ee, Safkan iki yarış koştu. Bir iki yarışında bir yedincilik elde etti ama artan nefesiyle son e, ikinci yarışını güzel bir ikincilik ve güzel bir derece gerçekleştirdi. Ben bugün çok şanslı görüyorum bu safkanı. Çünkü her geçen gün daha da ileri e, çıkabilen bir isim, formunu yükselten bir isim. Bence bu safkanı ilk şanslı isim olarak kuponlara yazalım. beş nolu Gürdori. Tabi rakipleri var. iki nolu Bay Çeşmeli, bir hızlı tay temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanın iki yarış koştu. Bir üçüncülük arkasından bir dördüncülük. Ama bir seksen dört günlük bir ara vermiş olması sizlerin yanılmasın. Bu safkan bayağı iyi çalışmalar, iyi hazırlıklarla bu yarışa giriyor. İyi bir ekürü de bunu da belirteyim. Bence hiç ihmal etmeyelim. iki nolu Bay Çeşmeli'de bence iyi isim, kuponlara yazalım. Ve son hafta sekiz nolu Dalgalı Yeri. Berksoy'un güzel temsilcisi olan bu safkanda grubun tecrübeli isimlerinden son iki yarışını üst üste ikincilik elde eden e, formda bir isim. Bu Eylem Tani yiğitlere ait bu safkanda kuponlara yazmamız gereken son isim olarak sizlere öneriyorum. Yani burada beş, iki, sekiz bence hiç üçünü de ayrım yapmadan kuponlara yazalım. Eğer burayı biraz genişletirsek o zaman bir nolu Alserdil, Uçanoğlu temsilcisi Murat Gündüz ile yazılması gereken ilk isim. Daha sonra dört nolu Editör.
Bir Kurteltan temsilcisi Ali Kaplan'la start alacak olan bu safkanda son güzel ikinciliğiyle yine buranın iddialı ismi olur. Ve son hafta üç nolu Deli Divane bir Toşur temsilcisi Umut Varlık'la start alıyor. Yine aynı şekilde son güzel ikinciliğiyle burada iddialı isimler arasında adını yazılır. beş, iki, sekiz öncelikli olarak kuponlara yazalım. Daha sonra genişletirsek bir, dört, üç olarak e, sıralama yapalım arkadaşlar. Günün altıncı koşusu şartlı üç, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metrelik kum yarışına geldiğimizde benim burada sizlere önereceğim ilk şanslı isim dört nolu Galyalılar olacak. Bu Bosporus temsilcisi Mehmet Kaya'yla bence ilk şanslı isim. Son altıncılığı hiç ölçü almasak ondan evvel güzel bir üçüncülüğü olan bu safkan. Bence bugün e, jockey avantajı da var. E, bence iyi hazırlıkları, son galobunu da ben çok beğendim. Bu safkan bence ilk yazılması gereken isim olur. Daha sonra beş nolu Oğlum Barış, bir Kaneko temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanda en azından e, bu son beşinciliğinden önce e, kum pistte güzel bir birinciliği olan bir safkan. Bence yine iyi hazırlıklarla beş nolu Oğlum Barış'ı da kuponlara yazacağız. Daha sonra altı nolu Akdağ Fırtınası, bir Indian Days temsilcisi Furkan Yüksel'le start alacak olan bu safkanda son iki yarışın güzel iki tane üçüncülüğü olan e, oldukça forma giren bir safkanı. Daha sonra son olarak da bir nolu Sideli, bir Yonoguska'nın güzel temsilcisi olan bu safkanda Mahsun Pir Demir'le start alıyor. Ee, biraz elli sekiz günlük bir ara vermiş olması da sizleri yanıltmasın. Safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Zaten bu grubun iyi isimlerden birisi. Her ne kadar ağır kilo olsa da bence yazılması gereken isim olur. dört, beş, altı, bir öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer bir hatta yazma imkanınız varsa iyi bir isim, kalite bir isim ama bu kumda ne yapar artık bu yarışta göreceğiz. üç dolu Farilla'dan bahsediyorum. Bir de yetmiş sekiz günlük bir ara vermiş olması işte biraz kafalı bir soru işareti bırakıyor. Çünkü kum pist performansı yok. Genelde hep İstanbul'da koşan bir safkan. Yani Çin ve Sentlik'te koşan bir isim. E bakalım bugün de kumda, gerçi bu orijine göre koşması gerekir ama e, bir, bir galop da yapmış. E, bakalım e, bu yarışta artık ben sadece izlemek istiyorum <laughs> safkanı ne yapar diye. Ama geniş at yazmak isteyenlere üç nolu Farilla'da da en azından kalitesiyle e, ilave edebilirsiniz. Günün yedinci koşusu satış koşusu, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında bu on safkan arasında koşacak olan bir yerde en azından bu grubun per, üzerinde olan, yani performans olarak üstünde olan, normal şartlar altında kazanması gereken Altınoğlu Lucky Rock Mehmet Kaya'da bence bu yarışı kazanır. Elif Kaya'nın zaten e, bu safkan yani kendi aile atları zaten sürekli e, yetiştiricilik yaptıkları için e, at satıyorlar. Yani bence bu yarışta onlar için ideal bir yarış olacak. E, en azından e, koşturacağı safkan da performans olarak rakiplerinden de iyi durumda olduğunca bence herhalde bugün bir şeylik yapmazlar. Bir satışa getirmezler bizi. E, Altınoğlu Rocky Rock artık e, güveneceğiz artık bugünkü. Ben çünkü bu safkanın yanına kimi yazacağım? İnanın bulamıyorum. Eğer siz e, ilave edeceğiniz safkan varsa yazın. Başka yerde tek atabiliyorsunuz. E, ona bir şey diyemeyeceğim. Ama bu görünen kendi gücünü koşarsa Altınoğlu Lucky Rock bence kazanır arkadaşlar. Artık mecbur Mehmet Kaya'ya biraz güveneceğiz. Günün sekizinci koşusundan Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışına geldiğimizde Ben burada önceliği altı nolu Zıvarıklı'ya vereceğim. Bu İbrahim Ali Ketmen'e start alacak olan bu Ziganat temsilcisi zaten kendi aile atlarından koşuyor. Son ikinciliğiyle bayağı güzel bir dönüş yaptı bu safkan. Zaten kum pistte etkili bir safkan ama arada çimde koşuyor. Yani ne kadar çimde de aslında bu orijine baktığım zaman çimde daha etkili koşması gerekir. Ama ne, safkan demek ki genlerinden dolayı e, kumu biraz daha çok sevdi herhalde. Bugün bence altı nolu Zıvaraklı ilk şanslı isim. Bence bu safkanın en ciddi rakibi dört nolu Şen Kardeş olur. Bu aya bakan temsilcisi olan bu safkan Mehmet Kaya'yla start alıyor. Yani kum çim ayırt etmeyen bir safkan. Kumda da çimde de her iki pistte de gidebilen bir safkan. Bence normal şartlar altında bu altı ve dört mücadelesi birinciyi belirler. E, bu iki safkanı hiç ayrım yapmadan kuponlara yazalım. Normal kuponlar için bence yeterli altı ve dört. Eğer burayı biraz daha genişletmeye gereği duyarsınız, yani sürpriz arayışına e, girerseniz de o zaman öncelikle on nolu Derin Nisa, bir Bozyiğit temsilcisi. Yani bu kardeşimiz, Çelik kardeşimiz geçen gün işte attan düştü. E, zaten e, pazartesi günkü atları, e, pazartesi günkü, bugün inanın günleri bile karıştırdık. Çarşamba günkü yarışları bilmedi. E, o yüzden büyük ihtimalle zaten burada da bilmeyecek. Bunu da belirteyim. Yani değişen bir jokey olacak. Siz isterseniz bekleyin. Ama zaten o kiloya uygun bir e, apranti bulurlar yani. Daha sonra on iki nolu ekranlara bile sığmadı. on iki nolu Yıldız Kümesi, bir ayağa bakan temsilcisi olan bu safkanda en azından kum pist performansı biraz daha iyi. E, çalışmalarına göre bence yazılması gereken isim olur. Daha sonra iki nolu Civan Pehlivanı, bir Tamerinoğlu gibi iyi bir orijine sahip Daniel Kaya start alacak olan safkan. İki yarış koştu. İlk yarışında güzel bir üçüncülük elde etti ama ikinci yarışında biraz hayal kırıklığı gibi uğrattı. Sekizincilik elde etti ama bence bu sefer nefes yönünden daha iyi duruma geldi. Ee, yine hazırlıklarıyla bence yazılır. Ve son olarak da dokuz nolu Cihan'ın Gülü, ve Ozgünan'ın diğer temsilcisi olan bu safkanda Okul Onur Yıldız'la start alıyor. Ee, biraz inişli çıkışlı bir grafik çizse de en azından bugün e, iyi bir performansa sahip, safkanın iyi hazırlıklara sahip. Bence yazılması gereken son isim olur. Ama altı dört bence e, grupta bir iki adım da olsa ön planda, yani normal şartlar altında bu iki safkanın mücadelesi birinciyi belirler. Ama dediğim gibi eğer at yazarsanız, sürpriz arayışına girerseniz de on, on iki, iki, dokuz olarak sizlere öneririm. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışına geldiğimizde burada dokuz safkan aslında koşacak olan bir yerde ben önceliği üç nolu My Little Knight'a vereceğim. Bu M C'nin güzel temsilcisi olan bu safkan Mustafa Çiçek'le bence grubun en şanslı ismi olur. Yani kazanması bence en normal sonuç bu üçün kazanması olur. Tabii rakipleri var, sıkı rakipleri var hem de. Öncelikli olarak beş nolu Capisos. Bir hakim temsilcisi olan bu safkan Furkan Yüksel'le zaten son yarışı kazanmış formda bir isim. Bence bugün yine iddialı isim olur. Daha sonra iki nolu Gaudi, bir Montenegro'nun güzel temsilcisi Deniz Yıldız'la start alıyor.
E, son üçüncülüğünden sonra yine buranın iddialı ismi olur ve son nokta dört nolu Boss to Poison. Bu safkanı sürekli veriyorum ama e, sanki biraz gerilemiş gibi gözüküyor ama bu arada biraz çalışmaları farklılaşmaya başladı. Yani bu Toruk Makto'nun güzel temsilcisi Mertcan Çelik'le yine aradığı birinciliğe kavuşabilir. O yüzden bence ihmal etmemekte fayda var. üç beş iki dört benim bu koşuda sizlere önereceğim safkanlar. Geldik günün son koşusuna. Handikap on dört, dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre kum yarışında gördüğünüz gibi on altı safkan arasında koşacak olan bu yerde bir ve dokuz on safkanlar ekürü, yedi ve on bir on safkanlar da ayrı ekürü. Arkadaşlar ben çocukluğumdan beri bu handikap on dört, dört ve yukarı Arapların hep genelde yüzde seksen, yüzde doksan sürprizli bitiyor. E, tabii şimdi biz bazen sürpriz arıyoruz. E, yarışı sürdürerek atı kazanıyor. Bu da <laughs> oluyor mu? Oluyor maalesef. E, gelelim buradaki yarışlar en azından performans ve hazırlıklara göre bu bir nolu Efe Yürek bence bu grubun en önde gelen ismi. Yani şu son güzel ikinciliğini bence çok beğendim. Her ne kadar altmış bir kiloda olsa bu grubun bence iyi koşar. Hele bir de yarın eğer pisti ıslak bulursa inanın daha farklı, daha da iyi koşar. Bunu da belirteyim. Çünkü Tuncallar genelde ıslak pisti çok sever arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Tabii rakipleri var. beş nolu Öktem. Bir sarrafın güzel temsilcisi bence ama bu çocuk işte bilmeyecek. E, en azından performans olarak şu anda bayağı iyi durumda. E, o yüzden kuponlarda muhakkak yeni alma ve son olarak da dört nolu Cahit Ağa. Yine Bilgin temsilcisi. Yine söylüyorum arkadaşlar, Bilgin tayları da çamur pisti çok sever. Zaten kendisi de çok seviyordu. Bir Gülerce'nin bir safkanıydı bu Bilgin. O, bu attan ben ne altınlar yakaladım ya İzmir'deyken. E, güzel eşkali bir Arap atı, yani İngiliz gibi Arap atıydı. E, çamur pisti sever. Bunu da belirteyim. dört nolu Cahit Ağa'ya da muhakkak kuponlara yazacağız. En azından son iki yarışındaki güzel üçüncülüğüyle. bir beş dört muhakkak ilk etapta kuponlara yazmamız gereken isimler. Bence bu üç safkan rakiplerine oranla birkaç adım da olsa ön planda. Yani bu üç safkanın dışında sanki çıkmayacak havası var. Ama çıkarsa da o zaman kimleri yazabiliriz? üç nolu Milyoner son yarışı kazanan bir isim. Daha sonra altı nolu Çıkmazoğlu bir Karataş temsilcisi İbrahim Ali Ketmeli en azından son iki yarışındaki güzel e, formuyla bence yazılması gereken bir isim olur ve son nokta e, kilo avantajıyla koşacak olan bir Kayseri temsilcisi olan on bir nolu Eğilce Adem Aslan da bence yazılması gereken son isim olur. bir beş dört öncelikli olarak yazılması gereken isim. Geniş at yazmak isteyenlere de üç, altı, on bir olarak e, öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü yorumlar bu kadar. Yarın görüşmek üzere, bol kazançlar dilediğimizde hoşça kalın.